Meme kanseri kadınların önemli sağlık sorunlarından birisidir. Tedavi edilebilir bir hastalıktır. E, meme kanserinin erken evrede saptanması tedavi şansını ve başarısını artıran önemli bir faktördür. Bu hastalığın erken tanısı için meme muayenesi yanı sıra kırk yaşın üzerindeki kadınlarımıza bir iki yıllık periyotlarla düzenli mamografi kontrolü yaptırmalarını öneriyoruz. Mamografi, memenin düşük doz X ışını kullanılarak elde olunan görüntüleme yöntemidir. Bu inceleme ile memede var olabilecek küçük boyutta elle hissedilemeyen kitleler ya da kitle oluşmadan önceki erken hastalık bulguları saptanabilir, ortaya çıkarılabilir. Merak edilen bir soru radyasyon riskidir ki bu risk günümüzde kullandığımız yeni teknoloji cihazlarla çok düşüktür, yok denecek kadar azdır. Buna karşın mamografi ile erken tanı sayesinde kadın yaşamına kattığı değer, olumlu sonuçları bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bir mamografi filmi bir hayat kurtarabilir. Bu nedenle farkında olalım, meme kontrollerimizi düzenli yaptıralım.